Merhaba arkadaşlar, ödev testinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ondalıklı sayılar, rasyonel ve ondalıklı sayılar konusunu bitirdik. Dördüncü teste kadar geldik ve sıra şimdi beşinci teste. Sayfa yüz yirmi beşi kitabımızdan hemen açıyoruz arkadaşlar ve birinci test. İlk dört testte rasyonellerle ilgili tüm soruları çözdük. Şimdi ise sıra ondalıklı sayılara geldi. Biliyorsunuz sevgili gençler, iki bin yirmi ikide T Y T'de ondalıklı var, ondalıklı ve rasyonel sayılar soruları çıktı. O yüzden bu yıldan sonra bu konu bizim için gerçekten çok çok önemli. Hiç beklemeden hemen bir geçiş yapıyoruz. Test beş arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. Hemen şöyle kitabımızı bir büyütelim. Şimdi bakın ne diyor bize? on üç bölü yirmi kesrinin ondalık gösterimi nedir? Arkadaşlar paydada bulunan sayıyı siz on, yüz, bin yani onun kuvvetlerine çevirebiliyorsanız bunu direkt ondalıklı sayı olarak yazabilirsiniz. Çeviremiyorsanız klasik bölme yapacaksınız. Ben paydada yirmiyi gördüm. O halde ben burayı beş ile çarparsam on üç çarpı beş bölü yirmi çarpı beş. E sonuçta rasyonel sayılarda öğrenmiştik biz bunu. Payı ve paydayı aynı sayıyla çarparsak kesir değişmez arkadaşlar. on üç ile beşi çarptım. altmış beş bölü yüz. altmış beşi yazıyorum. Bakın payda da yüz var. Yani iki tane sıfır var. O halde iki sıfır olduğu için ben iki tane geri geleceğim. Nereden başlıyorum? Sayının sonundan. Bakın bir, iki geldim. Hocam virgülü koyduk. Sıkıntı yok. Ama e, virgülün önünde herhangi bir şey kalmadı. O yüzden unutmayın, buraya bir sıfır yazıyoruz. Yani cevabımız sıfır virgül altmış beş oluyor Bursa seçeneği. İkinci soruya geldiğimiz zaman bu sefer bana ondalıklı sayıyı vermiş, rasyonel sayı. Aslında ondalıklı gösterimi değil, rasyonel gösterimi nedir? Şimdi sıfır virgül sıfır sıfır yirmi beş. Hemen sayının tamamını yazıyorsunuz. sıfır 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 yirmi beş diye bir sayı yirmi beş demektir arkadaşlar. Bölü. Peki virgülden sonra bakın kaç tane sayı yazmışım ben? iki, üç, dört. Bunun da anlamı ne demek? dört tane sıfır. Payda da dört tane sıfır olacak. dört tane sıfırı yazıyorum ve bir diyorum. Yani yirmi beş bölü on bin. E bu sayı sadeleşiyor mu? Evet. beşe böldüğümüz zaman yukarısı beş. on bini beşe böldüğümüz zaman bakın onu beşe böldüğümüz zaman iki. Yani beş bölü iki bin. Tekrar sadeleşiyor mu? Çünkü sadeleşmenin sonuna kadar gitmek zorundasınız. Seçeneklerde o vardır. beşi tekrar beşe böldüğümüz zaman bir. iki bini beşe böldüğümüz zaman bakın yine yirmiyi beşe bölüyorum. dört, dört yüz. Ne oldu? bir bölü dört yüz Edirne seçeneği olmuş oldu. Şimdi hemen geliyorum üçüncü soruma. Aşağıda verilen sayılardan hangisi yanlıştır? Yani size ondalıklı bir sayı veya rasyonel bir sayı veriyor. Birbirine çevirmesi isteniyor. sıfır virgül iki. Ben sıfır virgül iki sayının tamamı iki, virgülden sonra bakın bir tane sayı var. Yani bir sıfır var. on. Bunu da sadeleştirirsem ne çıkar? bir bölü beş çıkar. O zaman A seçeneği doğru. Geldim B seçeneğine. Sayının tamamını okuyorum. Bu arada konu anlatımlarını da vermiştik. Ondalıklı sayıları çevirirken sayının tamamını oku. Virgülden sonra kaç sayı varsa o kadar sıfır paydaya yaz. O zaman yirmi beş bölü virgülden sonra iki sıfır var yüz. yirmi beş ve yüz sadeleşir. beşe böldüğümde beş bölü yirmi. Tekrar beşe böldüğümde bir bölü dört. O zaman B seçeneği de doğru. bir bölü yüz. Bu sefer de rasyonel ondalıklıya çevireceğim. Yukarıdaki pay kısmında eğer herhangi bir sayı var, paydadaki sayımız bizim on, yüz, bin, yani onun kuvvetleri ise yukarıdaki sayıyı aynen yazıyorum. Paydada iki tane sıfır var, iki tane geri geleceğim. Nereden? Tabii ki de her zaman sayının sonunda varmış gibi düşünün virgülü. Bir geri geldim, burada sıfır koydum. Tekrar geri geldim, sıfır. Bakın arkadaşlar, en son geldiğim noktaya bakacak olursanız nedir? Virgülden sonra iki sıfır var. Yani iki sayı var, iki sıfır demek. O zaman sıfır virgül sıfır bir. Bu seçeneğimizi doğru. D seçeneğine geldim. Hemen ne yapacağım? beşi gördüm. Benim bunu rasyonel sayıya çevirmem lazım. O halde beşi neyle çarparsam onun katı olur? iki ile. iki ile çarptığımda burası iki bölü on yaptı. E, payda da artık bir onun kuvvetini elde ettim. Sayıyı yazıyorum. bir sıfır olduğu için bir tane geri geliyorum. Bu da sıfır virgül iki ama bana ne vermiş? sıfır virgül yirmi beş. O yüzden bu yanlış seçeneğimiz, doğru cevabımız D oluyor. E'yi de çözelim. bir virgül dört sayının tamamını yazdım. on virgülden sonra dikkat edin sadece bir tane sayı var. O halde on yazıyorum. on dört bölü on sadeleştirirsek ikiye bölelim yedi, ikiye bölelim beş. yedi bölü beş, bu da doğru verilmiş. Geldik arkadaşlar üçüncü soruyu bitirdik. dördüncü sorumuza. Dördüncü soruda ne diyor? sıfır virgül üç, sıfır virgül beş işlemin sonucu nedir? Ondalıklı sayılarda toplama çıkarma yaparken alt alta, yani burada kastettiğimiz aslında şu alt alta, hocam ben şimdi alt alta mı yazacağım? Virgülden sonra gelen sayıları eşit. Değilse sen kendini eşitlersin. Nasıl eşitleyeceğiz? Bir sonraki örneklerde göreceğiz. O zaman buraya baktığımda virgülden sonra gelen sayılar eşit. O zaman sıfır virgül üç ile sıfır virgül beşi toplarım. sıfır virgül sekiz yapar A seçeneği. Peki bir sonraki soruya geçtiğimiz zaman, yani beşinci soruya geçtiğimiz zaman arkadaşlar dikkat edin, virgülden sonra farklı sayılar da geliyor. Bakın ikide virgülden sonra sayı yok. yedide sıfır virgül yedide bir tane var. sıfır virgül ikide bir tane var. Benim amacım virgülden sonra gelen sayıları eşitlemektir. Toplama çıkarma işlemlerinde buna dikkat edelim. O halde ikiyi ben ne diye yazıyorum? ikinin sonunda bir virgül olduğunu biliyorum. Bana virgülden sonra bir tane sayı lazım. O halde iki virgül sıfır, Artı sıfır virgül yedi eksi sıfır virgül iki. Şimdi sevgili arkadaşlar bunları sanki virgül yokmuş gibi toplayıp sonra virgülü koyabilirsiniz. Yani yirmi ile yediyi topladım yirmi yedi, ikiyi çıkardım yirmi beş. Bakın ne yaptı? yirmi artı yedi eksi iki. Bu da ne yaptı? yirmi yedi, yirmi beş yaptı. O halde yirmi beşi yazıyorum. Benim toplama ve çıkarma işleminde virgülden sonra kaç sayı geliyordu? Bir sayı. O halde buraya yine bir sayı yazıyorum. iki virgül beş. Doğru cevabımız Bursa. Hemen bir sonraki soruya baktığım zaman altıncı soruya bir virgül kırk üç eksi bir virgül iki. Hocam eşit değil. Bunda iki tane var. Bunda bir tane var. O zaman ben sonuna bir sıfır koyabilirim. Çünkü arkadaşlar virgülden sonra siz istediğiniz kadar sıfır yazabilirsiniz. Sayı değişmez. Hemen basit bir örnek verelim. yedi mi büyük sizce? Yoksa yedi virgül sıfır mı? Yoksa yedi virgül sıfır sıfır mı? Dikkat edin, bunların hepsi aynı sayılar. Virgülden sonra koyabilirsiniz. Ama virgül olmadan sayı koyarsanız basamak değeri değişir. Buna dikkat edelim. O halde bir virgül kırk üç eksi bir virgül yirmi. Yani yüz kırk üçten yüz yirmiyi çıkartıyorum. üç, iki, sıfır. Virgülden sonra iki sayı olduğu için buraya da yine virgülden sonra iki sayı gelecek şekilde yerini değiştirmiyorum. sıfır virgül yirmi üç Denizli seçeneğimiz diyoruz. Ve geldik kaçıncı soruya? yedinci soruya. Arkadaşlar yedinci sorumuz da aynı şekilde bir toplama işlemi. Bakalım iki tane var, iki tane var. Hop buraya bir koyuyorum. iki tane oldu. O halde yüz kırk bir ile iki yüz on dokuzu topluyoruz. Topladım sıfır, dört, bir daha beş, bir elde altı, bir, iki daha üç. üç yüz altmış bulduk. üç yüz altmış eksi nedir arkadaşlar? yüz altmışı çıkartıyorum. Bakın sıfır, sıfır, iki. Yine toplama olduğu için, çıkarma olduğu için bir virgül aynı yerine koyuyoruz. Değiştirmiyorsunuz. O da iki virgül sıfır yapar. Yani iki yapar. C seçeneği dedik. Ve geldik sekizinci sorumuza. Bu sayfada son sorumuz arkadaşlar. üç virgül yirmi bir, bir virgül kırk bir, eksi iki virgül beş, eksi bir virgül yüz on iki. Hemen bakıyorum, bakın iki, iki. Burada bir tane var. bir sıfır koydum. Burada da iki. O halde üç yüz yirmi bir ile yüz kırk biri topladım. iki, dört, iki daha altı, dört, dört yüz altmış iki. Hemen iki yüz elliyi altında çıkartalım. Çünkü çıkarma diyor. Çıkardığımız zaman iki, altıdan beş çıktı bir, dörtten iki çıktı iki. Ne oldu? iki yüz on iki. iki yüz on ikiden de yüz on ikiyi çıkaracağım. Çıkardığımız zaman sıfır, sıfır, bir. Ama virgül yine aynı yerine koyuyorum. Virgülden sonra iki sayı gelmesini istiyorum. bir virgül sıfır sıfır yani birdir. Doğru cevabımız Ceyhan seçeneği. Böylelikle bu sayfayı bitirdik. yüz yirmi altıncı sayfa ve dokuzuncu soruya geldik.
Şimdi bu sefer dokuzuncu soru, yani bu sayfada ise çarpma ve bölmeleri göreceğiz. Basit. Hemen hatırlatalım kuralını. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Konu anlatımında ne vermiştik? Çarpmaları virgül yokmuş gibi çarpıyorsunuz. Sonra virgülden sonra gelen sayıların adetleri kadar sonuca yazıyorsunuz. Bölmelerde ise virgüller sonra gelen sayıları eşitliyorsunuz. Daha sonra virgül yokmuş gibi bölerek sonucu aynen bırakıyorsunuz. Yani çarpmada eklemeler yapıyorsunuz. Bölmede böldükten sonra hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. Genellikle de ÖSYM bize neyle ilgili sorar? Bölmeyle ilgili sorar. Hemen bakalım sıfır virgül yirmi bir çarpı on. Bakın sayımı ben virgül yokmuş gibi çarpıyorum. yirmi bir çarpı on. E ne yaptı bu? iki yüz on. Şimdi dikkat edin. Birinci çarpanda virgülden sonra iki sayı, ikinci çarpanda hiç yok. O zaman sonuca iki tane sayı yazacağım. Virgülden sonra iki sayı gelecek. Bakın bir, iki, yani iki virgül on ya da nedir bu arkadaşlar? iki virgül birdir Denizli seçeneği. Şimdi hemen buna bakalım. Çıkarma sonra da çarpma verilmiş. E tabi benim önceliği yapmam lazım. Bu çıkarmayı çıkarmam gerekiyor, sonra çarpacağım. Parantez içi öncelikle yapılır. iki. Arkadaşlar virgülden sonra iki sayı olduğu için ben bu iki, iki virgül sıfır sıfır yazayım. Sonra eksi bir virgül sıfır beş yazayım. E burası ne oldu? Yani iki yüzden yüz beşi çıkardım. iki yüzden yüz beşi çıkartırsak doksan beş ama virgülden sonra iki sayı gelecek. O halde sıfır virgül doksan beş. Şimdi sorum neye döndü? sıfır virgül doksan beş ile yüzü çarpacağım. E, virgülleri görmeden çarpıyorum. doksan beş çarpı yüz ne yapar? doksan beş çarpı yüz dokuz bin beş yüz yapar. Ama burada iki tane virgül var. Burada hiç yok. O zaman iki virgül koyuyorum. dokuz doksan beş virgül sıfır sıfır yani doksan beş oldu. Doğru cevabımız Ceyhan. on birinci soruya bir bölme işlemi. Bölme işlemlerinde arkadaşlar virgülden sonra gelen sayılar. Şimdi iki virgül dört bölü bir virgül ikinin ben iki virgül dört bölü bir virgül iki. Bölme çizgisini bu şekilde de yazabiliyorduk. O halde iki virgül dört bölü bir virgül iki. Virgülden sonra gelen sayılar aynı mı? Evet aynı. O zaman virgül yokmuş gibi düşünüyorsunuz. yirmi dört bölü on iki, sadece bunu bölüyorsunuz. Sonuç ne oldu? iki oldu. Hocam neden burada virgül koymuyoruz? Arkadaşlar iki virgül dört demek yirmi dört bölü on. bir virgül iki de on iki bölü on. Virgülden sonra gelen sayıları eşitliyorum ki paydaları aynı olsun. Dikkat edin, yirmi dört bölü on çarpı on bölü on iki yazdım ya. İşte bu paydalar otomatikmen siliniyor. Niye siliniyor? Çünkü virgülden sonra gelen sayılar, yani paydalar eşit olduğunu biliyorum. O yüzden bölmelerde virgülleri eşitleyin, bölün, sonucu yazın. Bu kadar basit. Ee, bir çarpma işlemi aslında varmış. dört virgül iki ile bir buçuğu çarpacağım. Yani kırk iki ile on beşi çarpacağım. Çarpalım. beş kere iki on, beş kere dört yirmi, bir elde var yirmi bir, iki yüz on. bir ile çarptım kırk iki. Topladığımız zaman ne yapar burası? altı yüz otuz yaptı. Şimdi virgülden sonra burada bir sayı, burada bir sayı, totalde iki sayı. O halde arkadaşlar altı yüz otuzun İçine öyle bir virgül koymalıyım ki virgülden sonra iki sayı gelsin. O da bakın altı virgül otuz yani altı virgül üç Ceyhan seçeneği diyoruz. Ve geldik on üçüncü soruya. Virgülden sonra bir bölme işlemi. Bakın burada iki tane var. Burada üç tane var. O zaman ben buraya bir sıfır koysam ikisi de iki tane oldu. Soruyu tekrar yazmıyorum. Üzerinde çözüyorum. O halde burası ne oldu? iki yüz kırk bölü sıfır virgül sıfır altı yani altı. iki yüz kırk altıya böldüğüm zaman kırk. Duruyor muyuz? Evet, duruyoruz. Çünkü artık ben biliyorum ki paydada bulunan o sayılar tak tak gitti. Mantık bu arkadaşlar. Hemen on dördüncü soruya geliyorum. on dördüncü sorumuzda üç virgül altı bölü sıfır virgül altı artı bir virgül sekiz bölü sıfır virgül iki. Hemen bunları bakın virgülden sonra bir bir o zaman direkt yazabilirim. otuz altı bölü altı artı on sekiz sıfır iki on sekiz bölü iki. otuz altı bölü altı altı, on sekiz ikiye böl dokuz, altı dokuz daha ne yaptı? on beş yaptı. Cevabımız A seçeneği. on beşinci soru sondan bir önceki soru. Ee, işlemin sonucu kaçtır? Virgülden sonra burada iki sayı var. Burada hiç yok. Hemen iki tane yazıyorum. dört virgül sıfır sıfır. Hemen buraya bakıyorum. bir, iki sayı burada yok. O zaman buraya da iki sıfır yazıyorum. Burada bir tane var. Burada yok. Buraya da bir sıfır yazıyorum. Şimdi soruyu tekrar okuyorum. dört yüz bölü beş artı iki yüz bölü bir eksi otuz bölü üç. dört yüzü beşe böldüm seksen. iki yüzü bire böldüm iki yüz. Eksi otuz, otuzu üçe böldüm on. iki yüz seksen daha iki yüz seksen eksi ondan doğru cevabımız iki yüz yetmiş Ceyhan seçeneği diyoruz sevgili gençler. Ve testimizin son sorusu on altıncı soru. Ee, işlemin sonucu kaçtır? Yine bize bölme işlemi verilmiş. Virgülden sonra bakın iki sayı burada yok. O zaman sıfır sıfır. iki sayı burada bir tane var. Tek sıfır. Bir sayı bir sayı. Dokunmuyorum ona. O zaman sekiz yüz bölü dört artı iki yüz altmış bölü on üç artı on beş bölü üç. sekiz yüzü dörtte böldüğümüz zaman iki yüz. iki yüz altmışı on üçe böldüğüm zaman yirmi altı on üç iki defa var yirmi. on beş üçe böldüğümüz zaman beş. Ne yaptı? iki yüz yirmi beş daha iki yüz yirmi beş. Doğru cevabımız E seçeneği diyoruz. Ve böylelikle arkadaşlar on altılık test, yani ödev testimizin beşinci bölümünü bitirdik. Bir sonraki hafta, yani yarın aslında her gün artık bu ödev testlerini vereceğiz. beş, altıncı teste geçmiş olacağız arkadaşlar. altıncı testte rasyonel ve ondalıklı sayılarla alakalı. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.